En güzel mirastır Çamlık. Hepimizin yaşantısında büyük yeri vardır. Biz Çamlık'ta büyüdük, çocuklarımızı büyüttük, torunlarımızı da Çamlık'ta büyütmek istiyoruz. Çamlık'ta bir proje düşünülüyor. Biz vatandaş olarak projenin net halini bilmiyoruz. Ben de Çamlık'a gittim. <clears throat> Bir inşaat var. Sadece kafe ve restoran kısmının fotoğrafını alabildim. Ee, başka hiçbir şeyin görüntüsü yok. Bilgisi de yok. Yalnız Büyükşehir Belediye Başkanımızın yap işlet devret modeli kafamızda bir sürü soru işareti uyandırdı. Biz öğrenmek istiyoruz, bilmek istiyoruz. En doğal da hakkımız. Bize sorulmadan, vatandaşa sorulmadan, oluru alınmadan hiçbir şeyin yapılmasını istemiyoruz. Biz Çamlık'ta çok bir şey de istemiyoruz. Çamlık bizim olsun, vatandaşın, vatandaşın kalsın. Biz parayla Çamlık'a da girmek istemiyoruz.
Son günlerde Ünye'mizin gündemini meşgul eden, büyükşehir olduğumuzdan bu zamana kadar Ünye'mizin gündemini meşgul eden bir Çamlık mesire alanı problemiyle karşı karşıya kaldık. Büyükşehir Belediyesi yap, işlet, devret modelini gündeme taşıyarak taşıdığından itibaren Ünye kamuoyunda bir takım spekülasyonlar meydana gelmişti. Aslında sizin de hatırladığınız gibi bu Çamlık mevzusu bundan önceki dönemde Sayın Enver Yılmaz zamanında e, yine gündeme gelmişti. E, Ünye ile istişare yapılmadan, Ünyeli basın mensuplarıyla, Ünye kamuoyuyla, Ünye sivil toplum kuruluşlarıyla istişareler yapılmadan bir Çamlık projesi Ünye'mize diretilmiş ve bunun neticesinde Ünyeli Çamlığı'na sahip çıkmış ve proje rafa kaldırılmıştı. Hatta ve hatta bunun neticesinde e, bu alınan tepkiler neticesinde Büyükşehir Belediyesi e, İlküves vahşi depolama alanını yaptırarak Ünye'ye bir rövanş almıştı. Ünye'ye karşı bir rövanş almıştı. Bizim büyüğümüz, sevdiğimiz, saydığımız Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Hilmi Güler göreve geldikten sonra Çamlık'la ilgili tekrar bir düzenleme kararı alındı ve Büyükşehir Belediyesi Çamlık'ımızı yine Ünye'mize kazandırmak için yeni projeler hazırladı. Hatta biz de Ünye Teşkilatı olarak hazırlanan projenin Atatürk Parkı'ndaki sunumunda yerimizi aldık ve o güzel sunuma biz de tanıklık ettik. O sunumda anlatılan bütün içerikler hem gazeteciler hem sivil toplum kuruluşları hem de Ünyeli temsilcileri tarafından da kabul görmüştü.
En ufak bir e, problem ya da en ufak bir e, sıkıntı da doğurmamıştı. Ancak son dönemde Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın yapmış olduğu e, açıklamalar neticesinde o dönem tartışılan projeden vazgeçildiği ve bir yap işlet devret modelinin tekrar gündeme getirildiğini öğrenmiş bulunuyoruz. Tabii bu gündeme geldikten sonra Ünye'de çok ciddi bir e, acize de sebep oldu. Yap işlet devret modeli henüz Ünye ile paylaşılmadı ve içeriği de henüz bilinmiyor. Fakat biz şöyle bir e, fikir teatisinde bulunduk Ünye İYİ Parti yönetimi olarak. Yap işlet devret modelini ticari olarak görüldüğü ve sadece restoran kısmının e, ticari beklentileri karşılamadığı için bu kapsamın genişletileceğine dair duyumlar aldık fakat e, tam olarak ne paylaşılacağıyla ilgili de henüz bir bilgi sahibi değiliz. Tabii bu konu Ünye gündeminde çok tartışıldı. Sivil toplum kuruluşları da bu konu üzerinde de, e, kendi fikirlerini beyan ettiler. İYİ Parti yönetimi olarak biz de kendi fikirlerimizi e, yönetim kurulu kararı olarak aldık. Bunlardan bir kısmı zaten kamuoyunun da çok iyi bildiği ve üzerinde uzlaştığı şeylerdi. Ben müsaade ederseniz madde madde bunları sizle paylaşmak istiyorum. Çamlık imar planı değişikliğinin yapılması ve yeşil alan statüsüne bir an önce tekrar kavuşturulması elzemdir. Çünkü yeşil alan olması durumunda bu tip ticari faaliyetlerin tekrar gündeme gelmeyeceği ve Çamlık'ın en azından yöneticilerin biraz daha uzağında, vatandaşın daha fazla yakınında olacağını düşünüyoruz. İkincisi, Ünye Belediyesi Çamlık Mesire alanının haklarını devralmalıdır. Çünkü Büyükşehir Belediyesi'nde kaldığı sürece e, Çamlık meselesini her dönem tartışıyoruz. Geçen dönem Enver Bey döneminde tartıştık. Bu dönem Hilmi Bey döneminde tartışıyoruz. E, ve Ünye'nin bu tip çekincelerden zaman kaybetmesini istemiyoruz. Dolayısıyla Çamlık'ın bir an önce Ünye Belediyesi'nin işletmesine verilmesi ve bunun garantörü olarak da Ünye Sivil Toplum Kuruluşları, siyasi parti temsilcileri ve Ünye halkının da bu kapsamda e, gerekli girişimlerde bulunmalarını istiyoruz. Üçüncü olarak Çamlık Mesire alanındaki çam ağaçlarının e, ömürlerini tamamladığı maalesef bilimsel bir gerçek olarak ortaya kondu. Biz hem mevcut ağaçların rehabilitasyon sürecinin başlatılması, aynı zamanda e, ağaç popülasyonunun da arttırılmasından yanayız ve bu çerçevede çalışmaların bir an önce yapılması, başlatılması ve Çamlık'ın eski konumuna tekrar kazandırılması ile ilgili beklenti ve talep içerisindeyiz. Dördüncü olarak Büyükşehir Belediyesi'nin de paylaştığı bir kır restorantı gibi bir proje vardı. Ee, biz Çamlık'taki restorantın, eski Çamlık restorantın şehrin hafızasını tazelemesi açısından ahşap bir şekilde tekrar inşa edilmesinden yanayız. Çünkü Ünye'mize turist olarak gelen, e, Samsun'dan gelen, Tokat'tan gelen, Trabzon'dan gelen insanların ailelerinin hafızasında da Çamlık belli bir yer edinmiş durumda zaten. Biz de kültür mirası olarak bu mesire alanını görmeli ve yüz sene, iki yüz sene sonra da bir kültür varlığı olarak muhafazasını Ünye'ye borç bilmeliyiz. Dördüncü olarak Çamlık mesire alanında güvenlik, e, vatandaşın güvenliği daha fazla ön plana alınmalı. İhtiyaç olan yerlerde gerekli ışıklandırmalar yapılmalı ve e, kolluk kuvvetlerinin belki sivil kıyafetle oralarda denetim yapmalarının da önü açılmalıdır. Çünkü Çamlık Ünye'nin ve Ünyeli'nin bir e, eseridir aynı zamanda. Çamlık Mesire alanının Ünye'ye kuş bakışı bakıldığında sahilde bir e, nefes aldıran bir alan gibi görüldüğünü hepimiz biliyoruz. Fakat Çamlık'ı bize kazandıran insanlar kimlerdi? bin dokuz yüz kırk dört bin dokuz yüz kırk beş elli dört yılları arasında Çam Ünye Belediye Başkanlığı yapan Sayın Hüsrev Yürür'ün ve oradaki fidanları diken Musa Güven'i de anmadan geçmemeliyiz. Onlar bu Çamlık'ı Ünye'ye hangi hizmetle, hangi e, mücadelelerle kazandırdı bunu anlayabilmemiz için ve aynı zamanda da bu şehre tarihini, kültürünü yaşatabilmemiz için Çamlık e, bugünkü konumunu alırken, o ağaçlar dikilirken ki resimlerin, fotoğrafların e, bir an önce arşivlerden çıkartılıp Çamlık'ta bir müze gibi herkesin görebileceği bir yerde sergilenmesi, bugünün gençlerinin dünün gençlerini daha iyi anlayabilmeleri, onların fikirlerini, onların yaşadığı ortamı ve kültürü daha iyi kavrayabilmeleri için de bu tip, bu tip çalışmaların yapılması bize göre elzemdir. İYİ Parti Ünye Teşkilatı olarak Büyükşehir Belediyesi'nden beklentimiz akıllarındaki yapı işlet devret modelinden vazgeçip Ünye'nin mesire alanı, milletin e, yürüyüş yollarını, milletin piknik alanlarını, milletin denize girdikleri sahilleri millete tekrar teslim etmelerini ve yönetimini de Ünye Belediyesi'ne bırakmalarıdır. Bu süreçle ilgili gelişmeleri yakinen takip edeceğiz ve dönem dönemde siz değerli basın mensuplarıyla paylaşacağız.